Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. 24 Ağustos günlerden Salı, Kocaeli gece yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. Bülten puanımız hazır. Araştırıyoruz, inceliyoruz arkadaşlar. Bütün programlara yarış vermemeye çalışıyoruz. Maksadımız tuttuğumuz safkanların, ön planda olan safkanların, bizde bültenimizde belirlenen safkanların koştuğu uygun koşuları seçip ona göre bülten puanı yapıp sizlerle paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Gündüzki yarışlara da baktım, aynı şekilde inceledik. Tay yarışının, ağırlıklı tay yarışının olmasından dolayı akşam Kocaeli yarışına yöneldik arkadaşlar. İnşallah başarılı olacağız. Bugün de aynı şekilde hemen ilk ayaktan, ikinci koşudan başlamak istiyorum. Bülten puanında ilk ayak 5, 6, 9. Bu üç safkan ön planda arkadaşlar. Azat yazmak isteyenler yazabilir. Cesaretli oyunu sevenler yine aynı şekilde bu üç atı yazıp bırakabilirler. İkili bahiste de bu safkanlara ikili bahis oynayan veya diğer bahis oyunlarını oynayan arkadaşlar için bu üç safkanı değerlendirmelerini rica ediyorum. Fazla at yazmak isteyenler 1, 2, 3, 4, 8'i ekleyebilirler arkadaşlar. İlk ayak 5, 6, 9 ön planda. Günün ikinci ayağına geldiğimizde dişilerin yarışı, baktığımızda 3 numaralı Queen Derya müsait grupta start oluyor arkadaşlar. Kazanmaması için hiçbir sebep yok. Tek eksiği yaşça büyük ablalarıyla ilk defa start alacak arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yaşamadığı takdirde kaliteli bir safkan, kilosu uygun, Ayhan Kurşun bilindiği üzere İngiliz atlarına daha iyi binebilen, kantarması daha iyi olan bir jokey. Ayhan Kurşun da dekteresiyle Queen Derya çok büyük sıkıntı yaşamadığı takdirde kazanıra girecektir arkadaşlar. Queen Derya'yı tek olarak öneriyoruz. Beğenmeyenler için, rakip yazacağım diyenler için 2, 4, 6, 7, 9 rakip şeklinde söyleyeceğiz. Fakat Queen Derya <clears throat> müsait grupta start oluyor. Bilginiz olsun. Sonraki ayak, günün 3. ayağı biz 3-9 olarak belirledik arkadaşlar. Tay yarışıdır. Tayın ne yapacağı belli olmaz. Tuttuğunuz safkanlar varsa ekleyebilirsiniz. Sonraki ayak, dördüncü ayak 1 ve 4 şeklinde yine tay yarışı, tuttuğunuz safkanlar var ise ekleyiniz. 1-4 biz yazdık. Günün 5. ayağı 6. koşu denk güçler olarak belirdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 şeklinde bir tek ekürleri dışarıda bıraktık arkadaşlar. Sizin tabii ki daha az atla geçebileceğiniz bir yarış ise yazabilirsiniz. Biz de bu şekil belirdi. Günün son ayağına geldiğimizde 1, 3, 5 arkadaşlar, bu üç safkan ön planda, bilginiz olsun.
Müsait grupta start alıyor. Aynı şekilde bu 3 safkandan birinin kazanmasını veya ikili bahis bitmesini beklediğimiz yarışlardan bir tanesidir. Bu şekilde bahis oynayacak arkadaşlar için bu 3 safkanı sıralama olarak sizlere sunmak istedik. Kocaeli'nin tahminlerimiz bu şekilde. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar.